Biz vizyon reklam olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında reklamcılık sektörüne başladık. Ee, benden kardeşim. Şimdi biz e, ilk herkesin bir ustalık, çıraklık dönemi var ya, o dönemler biz organize matbaacılığı aslında bir mucidi gibi söyleyebiliriz. Yani bugün birçok şeyi bir karttan başladık. doksan dokuz yılından bugüne geldiğinde e, Urfa'da sanayi epey bir gelişti. Bugün biz iki bin birlerde filan hatırlıyorum bir firmanın kataloğunu yapacak firma bulamazken bugün organize sanayimiz üç bitti, dördüncü organize, gıda organize, şehir bir şekilde gelişti. Reklamcılık e, Urfa'da maalesef ki bizim sektörün en büyük sıkıntılarından biri, en büyük sorunumuz nitelikli ve nitelikli personele ulaşamama. Tabii hepimizin yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri bu sektördekilerin. Urfa sanayi olarak geliştikçe e, kalite çıtalarımız da buna göre yükseldi. Çünkü ihracat yapan firmalar çoğaldı. E, şehir içerisinde, yani ülke içerisinde rekabet edecek firmalarımız çoğaldı. Bu da bizim kalite çıtalarını yükseltti. Şimdi bizim aslında kendi kalitemizi gösteremememizin yani şehirde en büyük sıkıntı bizim ulusal markalarımızın olmaması. Bugün yüz kırk kilometre ötemizde bir Gaziantep var. Burada e, ismini saymayalım, onlarca ulusal bir firmalar oluşmuş. Maalesef Urfa'mızda bu sıkıntı var. Şimdi e, günümüzde zaten Covid döneminden sonra yani dijitalleşme süreci aslında Covid'de bir pik yaptı. Örnek vereyim. Firmalar mesela e, basılı ürünlerinde o dönem Covid döneminde fuarların kapalı olması e, vesaireden e, o bir alışkanlık ve dijitalin o dönem bastırılmasıyla beraber reklamcılık biraz daha dijitalleşmeye doğru gitti. Şu anda mesela reklamcılık e, yapay zekanın da etkisiyle ve sosyal medya reklamlarının etkisiyle daha çok bir dijital sürece gidiyor. Tabii bu dijitalleşme süreci bizi etkiliyor mu? Yani bizi çok etkilemiyor biz kendi ajansımız olarak. Neden? Çünkü o sürece de biz de kendimiz de ayak uyduruyoruz. Tamam mı? Bugün firmalarımızın dijitalleşme süreçlerini yönetiyoruz. Mesela hem tabii eski ve yeni yani e, süreci böyle değerlendirelim. Dijitalleşme süreci reklamcılığı bitirir mi? Bitirmez. Yeni bir level atlatır. Yani bunu bir örnek verelim. Matbaacılık sektöründe önceden tipografi varken offset'e geçildi ve bugün çok daha farklı baskı tekniklerinin olması gibi. Dijitalleşme sürecinde sen bir üretim yapıyorsun.
Ne üretirsen üret, ne kadar kaliteli bir üretirsen üret, sen kendini tanıtmazsan, ürününü pazarda göstermezsen o ürünün satışı olmaz. Bugün örnek vereyim, bildiğimiz ismini saymayalım. Ee, birkaç tane banka olabilir, içecek olabilir, farklı bir ürün olabilir. Bunlar sürekli televizyonlarda veya görsel medyada, dijital medyalarda, sosyal medyada reklamlarını görüyoruz değil mi? Örnek vereyim, A firması, bilinen bir firma, uluslararası bir firma. Bir dönem reklam yapmasın. altı ay piyasadan çekilsin, hiç reklam yapmasın. Sen bunun ismini hatırlamakta zorlanırsın. Satışları azalır ve bunun reklama mı ihtiyacı var? Yok. Ama reklam insanların şeyini algısından çıkmaya başladığında satışları düşer. Bugün bir firma, bilinen iş adamının bir sözü var. Ben kazancımın yüzde doksan dokuzunu reklama yatırırım. Bu söz doğru bir şey. Yani nasıl bir ürün üretirsen üret, ne kadar kaliteli bir ürün üretirsen üret, bunu pazarlayamadıktan sonra o ürünün satış yapamazsın. Ha, reklamcılığın yaptığı şeyler nedir biliyor musunuz? Aslında insanlara dokunmak. Yani bir broşürü, bir kataloğu, bir televizyon reklamını yaparak bir ürünü sattıramazsın. O kişi alır. En büyük reklam aslında halkın diline düşen bir reklamdır. Urfa'da reklamcılık dersek, Urfa'da kurumsal firma sayımız yükselmeye başladı. Ee, buna ihtiyaçlar çoğalmaya başladı. Urfa son bir beş on yılda hacim olarak da büyüdü. Yani gerek kişisel gerek kurumsal firmalarımız çoğalmaya başladı. Ve burada bir rekabet olmaya başladı. Tamam mı? Örnek vereyim, kişisel firmalarda bile dikkat ederseniz sosyal medyada artık insanlar e, en küçük bir firma bile, bir tostçu bile bir şeyin reklamla yapıyor. Tamam mı? Bunu tabii dijitalde kullanıyor. Bugün örnek veriyorum, falanca yerde e, bir yer var diyor, bu ürünü üretiyor diyor. Tamam mı? Bu dijital reklamın etkisinden bahsediyorum. Sen onu gördüğün an oraya gidiyorsun. O adam ulaşma imkanı var mı? Senin onu bilme imkanın var mı? Yok. Ama bu reklamla etkili olan kısım. Şimdi bizim ajans hizmeti verdiğimiz için bu dijitalleşme sürecine zaten biz o süreçte adapte olduk. Burada azalan kısım ne? Basılı ürünlerde azalmalar olur. Yani bugün e, örnek veriyorum, eskiden bir firmanın bastığı insert dikkat ederseniz çok insert görmezsiniz. Çünkü insert'e bir ihtiyaç kalmadı. Ama o insert'ü tasarlayacak ajanslara ihtiyaç her zaman vardır.
Bugün firmaların çoğu mesela eskiden fuarlara gittiğinizde kataloglar dağıtılırdı. İnsanlar çanta çanta kataloglar alırlardı. Bugün öyle bir şey yok. Q R kodunu yükler, kataloğu P D F olarak yollar veya kendi sitesinde, kendi online mecralarında bunları yayınlar. Ama kendini revize eden firmalar, dijital ayak uyduran firmalar böyle bir sıkıntı yaşamaz. Çünkü, e, bugün bunu bir tasarlayacak birilerine ihtiyaç var. Ve bu da bir ajansa ihtiyacı şey yapar. Tabii aslında reklamcılık bitmiyor dijitalde. Reklamcılık daha farklı bir şeye evrimleşiyor. Tamam mı? Buna adapte olan firmalar başaracak. Adapte olmayan firmalar da geçmişteki gibi mesela tipografide bahsettiğimiz gibi eskiden tabela kısımlarında el sanatları varken şu anda dijital baskıyla bu çözülüyor. Süreç bu. Evrimleşmeye iyi bir adapte olması gerekiyor. Ya Urfa'da reklam sektörü biraz aslında en büyük sorun, e, e, personel sıkıntısı. Burada nitelikli personel bulma şansımız yok. E, personeller yetişmiyor. Ha, Urfa büyük bir potansiyel. E, yani işini iyi yapan da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ha, ekonomik bir kriz var. Aslında reklamcılığın en zirve şeyi ekonomik krizlerdir. Firmalar, e, satışlarında azalma gördüğünde bunu reklama dönüştürerek satışlarını artırmaya çalışır. Yani reklamcılar için krizler bir fırsattır. Tabii bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi reklamcılık, e, dediğim gibi bir evrimleşmeye gidiyor. Burada dijitale ayak uyduranlar başaracak. E, dijitale ayak uydurmayan geleneksel yöntemlerle hareket edenler, e, süreç gereği sahadan çekilmek zorunda kalacak. Burada yapay zeka faktörü var. E, insanlar bunu görüyor. Zannediyorlar ki yapay zeka çıktığında reklamcı bitecek. Bir tasarımcıya ihtiyaç olmayacak. Tamam. Ama bu neyi getiriyor? Yeni bir sektör çıkarıyor aslında. Prompt mühendisliği. Yapay zekayla iletişim kurma. Bunu başarmaları gerekiyor insanlara. Ee, aslında gençlerimizin biz bizim dönemimizde bu sosyal medyalarda mesela bu videoları görmezdik. Gençlerin bu kadar hayal gücünün yüksek olduğunu mesela gördük. İşte reklamcılığın genel olarak sorunu personel.